Selam arkadaşlar. Bugün barınağımızı beslemeye geldik.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi köpeklerimizi beslemeye başlıyoruz.
Arkadaşlar etrafta olan kaplarımızı topladık. Şimdi arabaya götüreceğiz. Mamalarını hazırlayıp önlerine koyacağız. Ve bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Dogo Arjantin arkadaşlar sinirlenmeye başlamıştı. O yüzden onu kafesinden alıp başka bir yere transfer ettik. Çünkü burada çok fazla zarar veriyordu köpeklerimize ve çalışanlarımıza. O yüzden onu buradan aldık ve başka bir yere götürdük. Bu arada arkadaşlar barınağımıza yeni gelen 3 tane köpeğimiz var. Size şu şekilde göstereyim. Ali kapları toplamaya devam ediyor. Şimdi bu kapların içine koyup servis edeceğiz.
Mamalarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Kameraman beni takip et.
Mamayı karıştırdık arkadaşlar ve şimdi köpeklerimize doğru gidiyor. Arkadaşlar köpekleri görüyorsunuz gerçekten. Ne kadar açlar.